Türk dizi ve sinema dünyasının efsanevi ismi Beren Saat'ten kahreden haber. Ünlü oyuncu bir süredir mücadele ettiği hastalığa yenik düşerek hayatını kaybetti. Hayranlarını ve sanat dünyasını derin bir yasa boğan bu acı kayıp, unutulmaz projeleri ve iz bırakan rolleriyle hafızalarda yaşayacak. Tüm Türkiye'yi sarsan bu ani veda, milyonlarca seveni için büyük bir şok oldu. Peki ünlü oyuncu kimdir, neden öldü? Beren Saat'in son sözleri ne oldu? Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. 67 yaşında kansere yenik düşen Türk dizi ve sinema dünyasının unutulmaz ismi Tomris Giritlioğlu, İstanbul'da düzenlenecek anma töreninin ardından memleketi Antakya'da toprağa verildi. Giritlioğlu'nun vefatı sanat dünyasında derin bir üzüntü yarattı. Birçok ünlü isim, kariyerlerine katkı sağlayan usta yönetmeni duygusal sözlerle andı. Bu isimlerden biri de Giritlioğlu'nun keşfettiği ve kariyerinde büyük bir iz bıraktığı Beren Saat oldu. Beren Saat, sosyal medyada paylaştığı duygusal mesajla Tomris Giritlioğlu'nu onurlandırdı. Özellikle Giritlioğlu ile çalıştığı Güz Sancısı filmindeki Eleni karakterine atıfta bulunarak başlayan Saat, "İçimdeki hiç büyümeyen çocuk kadını gören ilk insan sendin bu dünyada. İlk sinema filmim, sesini ilk duyduğum an, Eleni, hikayemiz sözleriyle Giritlioğlu'nun kendisi üzerindeki derin etkisini dile getirdi. Saat, Tomris Giritlioğlu'nun kendisine olan inancını ve sanat yolculuğundaki rehberliğini şu sözlerle ifade etti. Benim için ettiğin kavgalar, bana olan sonsuz inancın, keşfetmemize yardımcı olduğun içimizdeki güçlü kadınlar. Her hikaye oluşumunda bizi davet ettiğin entelektüel dost sohbetleri, senaryo tatillerimiz, derin sohbetler ederek sabahlamalar, kahkahalar, beklenmedik gözyaşları, Türkiye'nin belleği olan hikayelerde en yakın dostlarımı bulmam. Tomris Giritlioğlu'nun Beren Saat'in kariyerine ve hayatına olan etkisi sadece profesyonel değil, aynı zamanda kişisel bir miras olarak devam ediyor. Saat, Giritlioğlu'nun kendisine hediye ettiği saati çalışma masasının yanında tutarak ondan ilham almaya devam ettiğini dile getirdi. Hediye ettiğin saat, çalışma masamın yanında bana güç veriyor. Bu ülkede bir şeyleri değiştirebilme umudumuzun olduğu yıllardaki gibi çalışıyorum her senaryoya. Vefat haberinin ardından derin bir üzüntü yaşadığını belirten Saat, Giritlioğlu'nun kaybını Tomris Hanım'ı kaybetmişiz cümlesiyle öğrenmenin kendisinde büyük bir acı yarattığını söyledi. Ancak Beren Saat, Giritlioğlu ile arasındaki özel bağı koruma isteğiyle gözyaşlarını tutarak duygularını şu sözlerle tamamladı. Bir acı çağlıyor içimde ama ağlamıyorum. Ağlarsam sihir bozulur.
Beren Saat'in bu duygusal vedası, Tomris Giritlioğlu'nun Türk sinema ve dizi dünyasındaki iz bırakıcı mirasını bir kez daha gözler önüne serdi. Giritlioğlu'nun ardında bıraktığı sanatçıları, projeleri ve en önemlisi onlara kattığı ruhu hatırlatan bu veda, sadece bir yönetmen değil, aynı zamanda hayatlara dokunan bir mentor olduğunu da gösteriyor. Giritlioğlu, arkasında bıraktığı güçlü hikayeler ve yetiştirdiği sanatçılarla her zaman hatırlanacak. Peki, Tomris Giritlioğlu kimdir? Tomris Giritlioğlu, 1957 senesinde Konya'nın Kadınhanı ilçesinde dünyaya gelmiştir. Wikipedia.org sitesindeki bilgilere göre 1999 yılında çektiği Salkım Hanım'ın Taneleriyle üne kavuşmuş bir sinema yönetmenidir. Kurşun Yarası, Çemberimde Gül Oya gibi dizilerin yapımcı veya proje tasarımcısı olarak Türkiye'de yakın tarih ile ilgili dönem dizilerini başlatan kişi olmuştur. Ünlü yönetmen, senarist ve yapımcı Tomris Giritlioğlu hayatını kaybetti. 67 yaşındaki Giritlioğlu bir süredir kanser tedavisi görüyordu. Kültür Turizm Bakanı Ersoy, unutulmaz eserlerin yazarı, yönetmeni ve yapımcısı Tomris Giritlioğlu'nun vefatını derin bir üzüntüyle öğrendim. Sinemamızın güçlü kalemine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm sanat camiamıza başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun, başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. Tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren senarist, yapımcı ve yönetmen Tomris Giritlioğlu için İstanbul Devlet Tiyatroları Mecidiyeköy Büyük Sahne'de tören düzenlendi. Törende konuşan Giritlioğlu'nun kardeşi Başar Arcak, "Onu çok özlüyorum. Onunla gurur duyuyorum. Bize çok şey kattı. Ailemize çok şey kattı. Türk toplumuna çok şey kattı" dedi. İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede 67 yaşında yaşamını yitiren senarist, yapımcı ve yönetmen Tomris Giritlioğlu için bugün İstanbul Devlet Tiyatroları Mecidiyeköy Büyük Sahne'de cenaze töreni düzenlendi. Törene Giritlioğlu'nun yakınlarının yanı sıra Ahmet Mümtaz Taylan, Bülent İnal, Hamdi Alkan, Zeynep Tuğçe Bayat, Cansel Elçin, Belçim Bilgin ve Hülya Avşar'ın da aralarında bulunduğu sanatçı ve dostları katıldı. Törende konuşan oyuncu ve yönetmen Cansel Elçin, "Tomris benim her şeyimdi. Her şey için onu arardım. 2005 yılında Türkiye'ye geldim. Beni tekrar ülkeme kavuşturdu. Benim mesleki annemdi" dedi. Oyuncu Bülent İnal, "Hepimiz burada olduğumuza göre büyük ihtimalle siz de bir ya da birkaç kez, belki de onlarca kez kendisiyle kavga etmiş insanlarsınız. Onun kavgalarına, deliliklerine, çılgınlıklarına şahit olmuşsunuzdur.
Ben de onlardan biriyim. Uzun yıllar çalıştık. Hem dostum, hem arkadaşım, sırdaşım. Benim için çok önemli biriydi. Sektördeki birçok arkadaşım için çok önemli biriydi. Hayatımızda çok önemli bir yeri vardı. Kendisini hiçbir zaman unutmayacağız. Hep hatırlayacağız. Seni çok seviyoruz. Ruhun şad olsun ifadelerini kullandı. Konuşması sırasında gözyaşlarına hakim olamayan erkek kardeşi Başar Arcak ise ablasıyla çok kavga ettiğini söyleyerek "Hatırla Sevgili dizisini yapıyoruz. Saat gece 03'te beni uyandırır, hesap sorardı. Onu çok özlüyorum. Onunla gurur duyuyorum. Onun iyi ki kardeşiymişim. Babasına aşık bir kızdı. Benim kızım da bana aşık. Halasına çekmiş. Bize çok şey kattı. Ailemize çok şey kattı. Türk toplumuna çok şey kattı. Ben Bodrum'daydım. Dün geldim yoldan. Telefonlarım susmadı. Bu kadar mı seveni varmış? O kadar güzel şeyler söylediler ki o zaman daha da gurur duydum. İyi ki benim ablammış. Onu çok seviyorum diye konuştu. Sözlerine canım annem, büyük aşkım, sonsuz flörtüm diye başlayan oğlu Ilgaz Giritlioğlu ise birçok yönetmen, sanat yönetmeni, oyuncu star yetiştirdi. İnsanın gözünün içine baktığı zaman ruhunu görebilen büyücü gibiydi. Seninle çok gurur duyuyorum dedi. Tomris Giritlioğlu, Salkım Hanım'ın Taneleri filmiyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film ve en iyi yönetmen ödüllerini kazanmış, Hatırla Sevgili, Kurşun Yarası ve Çemberimde Gül Oya gibi dizilerle iz bırakmıştı.